Saçlarımızın, saçlarımız için de e, bonbon yüzde yüz akrilik ipler kullanıyoruz. E, yüzde yüz akrilik olması e, ütü, ütü yaptığımızda şekil almasını sağlamak. Böyle çöp şiş çubukları demiştim. Şöyle ucunda başlıyorum. Sarımını göstereceğim size. Şöyle gevşek sarıp yukarıya ittiriyorum. Gevşek sarıp yukarıya. yirmi beş otuz saç yoğunluğu size kalmış. Böyle bu şekilde sarıp saçımızın uzunluğuna da bakacağım şimdi. Böyle sarıyorum. Bu şekilde sardıktan sonra kesiyorum. Açılmasın diye düğüm de atabilirsiniz. Ben uçlarını kesiyorum. Şimdi ütü yapıyorum. İpimi ütüledim. Ütüledikten sonra beş on dakika, yarım saat beklerseniz daha iyi olur soğuması için. Buharlı ütüyle bas, ütü bastım. Şöyle ipimi çekiyorum. Bu şekilde bir bukle elde etmiş oluyoruz. İpinizin akrilik, yüzde yüz akrilik olmasına dikkat edin. Yoksa bu bukleleri elde edemeyiz. Bu şekilde. Saçınızın boyutunu istediğiniz bir boyutta. Yani şöyle ikiye kat yirmi beş yirmi beş elli santim olabilir. Ee, saçlarımız önlerde dokuzuncu onuncu sıraya, yanlarda da göz hizasında e, kirpikten sonra bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıyorum. Arkada da aynı hizada buraya kadar devam ediyorum. Şimdi iplerimizin tabii ki e, boyutları farklı ol- olabilir. Kesiyoruz çünkü aynı boyutta olmayabilir. Şu şekilde kestim. Buna da bakıyorum.
Kısa kalanları da araya koyabilirsiniz. Kıvırcık olduğu için pek fark etmiyor. Saç ekimi diğer saç ekimlerde olduğu gibi bu şekilde yapıyoruz. Önlerde hiç sıra boşluk bırakmadan devam ediyorum. Arkalarda eklediğim zaman da şöyle batıyorum. Mesela buraya yaptıktan sonra çekiyorum. Düğüm oldu herhalde. Çektim. Ondan sonra şöyle dört sıra falan aşağısına indiriyorum. İpimizi de içine çekeyim. İlk sıralar sık sık her yerine, içlerde böyle atlaya atlaya gidebiliriz. Şu şekilde boşluk bıraktım diyelim. Kıvırcık olduğu için çok yoğun olmasın. Bu sefer çok ağır oluyor. Çektim. Sonra bunun bir alt sırasından tekrar çekiyorum. Kıvırcık olduğu için biraz zor geçiyor. Bu şekilde.